Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Online Kur'an kursumuzun 4. sınıfının değerli talebeleri hepiniz 6. dersimize, 4. sınıfın 6. dersine hoş geldiniz. Değerli kardeşlerim, bugün Tekasür Suresinin ezberine yönelik bir çalışma yapacağız. Hemen dersimize başlıyoruz. Tekasür Suresi 102. suredir. El-Hâkumut Tekâthür diye başlayan Kur'an-ı Kerim'in Asır suresinden sonra gelen suresidir. Evet. 8 ayetten oluşuyor. Mekke'de indiği ağırlık kazanmıştır. Bu sureyi Mekki sureler arasında alimler görmüştür. Evet. Hemen 3 okuyuş şeklimizle başlıyoruz. Önce fasılalı okuyuş, beklemeli okuyuş, yani aralarda bekleyeceğiz ki tekrar etmek isteyenler tekrar edebilsinler. Daha sonraki okuyuşum normal ve en son seri bir okuyuşla okuyarak suremizi okuma kıraat bölümünü bitireceğiz. Sonra meal ve biraz da tefsir izahı yapmaya çalışacağız değerli kardeşlerim. Hemen başlıyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhâkumut tekâthür hattâ zurtumul mekâbir. Kellâ sevfe ta'lemûn. Thumma kellâ sevfe ta'lemûn. Kellâ lev ta'lemûne ilmel yakîn leteravunnel cehîm.
ثُمَّ لَتَرَوُنَّهَا عَيْنَ الْيَقِينِ. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Sadakallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhâkumut tekâthur hattâ zurtumul mekâbir. Kellâ sevfe ta'lemûne thumme kellâ sevfe ta'lemûn. Kella lev ta'lemûne ilmel yakîn leteravunnel cehîm. Thumme leteravunneha aynel yakîn. Thumme letus'elunne yevmeizin anin na'im. Bismillahirrahmanirrahim. Elhâkumut tekâthuru hattâ zurtumul mekâbir. Kellâ sevfe ta'lemûne thumme kellâ sevfe ta'lemûn. Kellâ lev ta'lemûne ilmel yakîn leteravunnel cehîme thumme leteravunneha aynel yakîn. Thumme letus'elunne yevmeizin anin na'im. Sadakallahul azim. Evet değerli kardeşlerim, tefsirine ve mealine geçiyoruz Tekasür suresinin. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Elhâkumut tekâthur. Sizi oyaladı, elha, oyalanmak, aldanmak, aldatılmak, sizi aldattı, sizi oyaladı, sizi böyle geri bıraktı manalarına geliyor. Elha, ilha, oyalanmak, unutmak, Yani insanın böyle aldanması, oyalanması, zamanını kaybetmesi gibi manaları var. Elha, ilha, sizi, kümü, ettekasür. Tekasür, çokluğunuz sizi oyaladı. Değerli kardeşlerim, tekasür çoğalmak, çokluk. Bu ayetin indiği ortamda bazı kabileler, kavimler, Peygamberimizin bulunduğu ortam Mekke toplumu düşündüğümüzde onlar çoklukla, kabilelerinin sayı çokluğuyla övündükleri haber veriliyor tefsirlerde. Hatta zürtümül mekabir, hatta kabristanlara kadar ziyaret ettiniz, kabristanlardaki ölüleri bile saydınız. Çokluğunuz o derece sizi oyaladı ki, yani bizim kavmimiz daha çok, biz daha sayı üstünlüğünde şöyleyiz, böyleyiz gibi birbirleriyle insanların o zamanda yarıştıkları, övündükleri kabilelerinin çokluğu, sayı çokluğu gibi şeyler olarak tefsirlerde anlatılıyor. Ama değerli kardeşlerim, bu o zamana mahsus bir tefsirdir. Burada tekasürün çoğalmak, malın çoğaltılması, işte insanın evlatlarını çoğaltması, neslini çoğaltması, malını, mülkünü çoğaltması, işlerini çoğaltması, yani dünyayla ilgili şeylerini çoğaltması manasında bu çoğalmaların hepsi bu tekasürün içine girer. Çünkü tekasür çoğalmak, çokluk, çoklukla övünmek sizi oyaladı. Çokluklara dalmak, kesret diyoruz biz buna. Kesrete dalmak, kesretle meşgul olmak, tevhidi, vahdeti unutmak manalarına gelebilir değerli kardeşlerim. Burada kesret, çokluk sizi oyaladı. Çok olan şeyler, dünyadaki mallar, işte işler, dünya meşgaleleri vesaire, hep bu çokluklar sizi oyaladı, sizi aldattı, birlikten uzaklaştırdı manasında Tekasür suresinin girişinde böyle önemli bir uyarı var. Çokluğunuz sizi oyaladı, aldattı. Hatta zürtümül mekabir ve sonunda kabirlere girdiniz. Yani oyalandınız, oyalandınız, zaman geçti ve sonunda mezara girdiniz, mezarları ziyaret ettiniz. Zürtümül mekabir. Kabristanları ziyarete geldiniz. Ölüm şimdi aklınıza geldi. Öldük, yani ölünce ancak oyalanmaktan, aldanmaktan uyandınız manası da olabilir. Hatta zurtumul ve kabristanlara kadar ziyaret ettiniz. İşte kabirleri gördünüz. İşte o zaman ancak uyandınız çokluktan. Ölüm sizi ancak uyandırdı manalarına gelebilir ayetteki zurtumul mekabir, kabirleri ziyaret etmeniz manası vardır değerli kardeşlerim. Kella, hayır, sevfe ta'lemun, ileride bileceksiniz. Yani burada sakının, kella sakınma manası verilmiş tefsirlerde. Kella, hayır, gerçek şu ki sakının, ileride bileceksiniz. Gerçeği bileceksiniz. Sümme, daha sonra tekrar sakının, gerçeği gerçekten bileceksiniz. Ta'lemun, bileceksiniz. İleride bileceksiniz gerçeği. Yani bu durumdan sakının, bu oyalanmaktan, bu aldanmaktan sakının. İleride bileceksiniz gerçekten tekrardan. Sümme kella sevfe ta'lemun, gerçekten gerçeği bileceksiniz. Aman ha sakının, tekrar tekrar sakının diye ayet uyarıyor. Kella, hayır, gerçek şu ki lev, keşke, ta'lemune, keşke bilseydiniz, keşke bilmiş olsaydınız, ilmel yakin, yakin bir ilimle, yani gerçek bir bilgiyle. Yakin burada gerçek bilgiyi, şüphe olmayan bilgi ifade ediyor değerli kardeşlerim. Bilmenin üç şekli vardır. Bediüzzaman Hazretleri de bu konuda Risalelerde bazı açıklamalar var. Bilmenin mertebelerini şu şekilde tarif ediyor. Bir ilmel yakin vardır. İlmel yakin bir dağın arkasında duman tüter. Siz orada bir ateş yandığını bilirsiniz. Dağın arkasındasınız. Ama dumanından onun ilmel yakin olarak bir ateş olduğunu bilirsiniz. Sonra dağı aşarsınız ve ateşi yaklaşarak ateşin yandığını gözünüzle görürsünüz. Gözle görmek de hakkal yakindir değerli kardeşlerim. Ateşin yandığını görmek gibi. Sonra ateşin yanına iyice yaklaşırsınız ve ateşe elinizi uzattığınızda ateş elinizi yakar. İşte bu da hakkal yakindir değerli kardeşlerim. Bu şekilde bir izah var. Bilmenin mertebeleri demek ki ilmel yakin, aynel yakin, ayn burada gözle görmek manasında gözden geliyor. Ve hakkal yakin bizzat yaşamak, Yani onu hissetmek, varlığını hissetmek manasına geliyor. Gerçi bu Tekasür suresinde hakkal yakin geçmiyor ama ilmel yakin ve aynel yakin aşağıda geçecek. Dolayısıyla bu bilmenin mertebeleri bu şekilde değerli kardeşlerim. Burada kella lev ta'lemune ilmel yakin. Keşke ilmel yakin ile bilmiş olsaydınız. Yani onu varlığını bilginiz kesin bir şekilde ama ilmi olarak sanki dumanın ateşe delaleti gibi bir delille ilmel yakin ile delilli bir şekilde bilmiş olsaydınız leteravünnel cehim. Le burada tekit, kesinlikle, gerçekten, le teravunne, siz gerçekten göreceksiniz. Siz onu muhakkak göreceksiniz. Görülecek şey nedir? El cehim, cehennemi değerli kardeşlerim. Cehim, cehennemin bir ismi. Cehim, cehennemini gerçekten sizler göreceksiniz buyruluyor ayette. Demek ki her insanın göreceği bir şeydir cehennem. Tabi Allah onun ateşinden bizleri muhafaza eylesin. Görmek, tabi dehşet almak, ibret almak ayrı bir şey. Sümme daha sonra leteravunneha, onu sonra yine göreceksiniz. Aynel yakin. Aynel yakin, yani onu gözünüzle gerçekten göreceksiniz. Leteravünnel cehim, onu göreceksiniz. Cehimi, cehennemi, sonra gerçekten onu aynel yakin ile gözünüzle, bizzat gözlerinizle aynel yakin olarak kesin bir şekilde bileceksiniz ve göreceksiniz. Sümme daha sonra letüselünne, letüselünne burada sorgulanacaksınız. Sual sorulacaksınız. Sual olunacaksınız. Neyden? Yevme izin, o gün, anin naim, naim yani nimetlerden o gün muhakkak sorgulanacaksınız. Suale çekileceksiniz. Cehennemi gördükten sonra artık Allah-u Teala cehenneme gösterdikten sonra size o nimetlerin hesabını, nimetlerden hesaba çekecek sizi, sorgulanacaksınız, sual sorunacaksınız. Bu ayetin tefsirlerinde bir insanın soğuk sudan ve hurmadan ve gölgelikten dahi bu gibi çok Devamlı insanların mazhar olduğu nimetlerden dahi sual sorulacağını Peygamberimiz bazı hadislerinde belirtmiş. Soğuk sudan, hurmadan ve gölgelikten dahi, bu gibi nimetlerden de dahi her ne nimete mazhar olduysa insanoğlu hepsinden sorgulanacak ve suale çekileceksiniz buyruluyor Tekasür suresinin son ayetiyle ayetinde değerli kardeşlerim bu şekilde buyruluyor ve böylelikle Tekasür suresinin de mealini biraz daha tefsir katarak böylelikle bitirmiş olduk değerli kardeşlerim. Dersimiz burada sona erdi. Yarın Kari'a suresinde görüşmek dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.